Nisa Bölükbaşı, Barış evlenmek istiyorsa o dövmeyi sildirecek. Barış Murat Yağcı'yla uzun süre yalanladıkları ilişkileri sosyal medyaya sızdırılan öpüşme videosuyla ortaya çıkan Nisa Bölükbaşı, ünlü oyuncunun evlilik teklifine ilişkin dikkat çeken bir itirafta bulundu. Survivor Nisa, yarışmada yakın arkadaş olmalarına rağmen artık görüşmedikleri Cemal Can Canseven hakkında da konuştu. Survivor iki bin yirmi yarışmasına damga vuran sosyal medya paylaşımları ve Sihirli Annem dizisinde üstlendiği Avokado Perisi rolüyle adından söz ettiren Nisa Bölükbaşı'nı konuk etti. Yok artık bu kadarı da pes dediğin açıklama neydi son dönemde? Barış'ın vücudunun her yerinde dövme var. Yaz aylarında dövmelerinin anlamını sormuştum. O da sana güvendiğimde söylerim demişti. Allah Allah dedim. Bir zaman geçti, yine sordum. Anlatmaya başladı. Sıra ensesindeki dövmeye gelince boş ver dedi. Ben de tamam dedim. Sonra sosyal medyadan öğrendim ki eski sevgilisinin adı yazıyormuş. Konuştuk. Bütün dövmeler benim eski hayatımın bir parçası. Silemem dedi. Ben de dövmeyi istemediğimi söyledim. Sileceksin dedim. Sürekli seninle evleneceğim diyor ya. Ben de benimle evlenmek istiyorsan bu dövme olmayacak. Bu dövme varsa ben yokum dedim. Şimdi bunun kavgasını yapıyoruz. Yarışmada Cemal Can'la sıkı bir dostluğunuz oluştu. Yarışma sonrası aranızın bozulduğuna dair birçok haber çıktı. Yarışmada kalan bir dostluk muydu bu? Gerçek hayata dönünce devam edemediniz mi? Cemal Can adada en yakın olduğum kişiydi. Her şeyi konuşuyorduk. Her şeyi beraber yapardık. Oradaki psikoloji farklı. Adada Cemal Can'ın içindeki gerçek Cemal ortaya çıktı.